Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Toca Life ailesi bir arada adlı dizimin birinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü dışarıda çekiyorum yani bahçemizde. Çünkü içerisi çok sıcak. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler. Ay sabah olmuş. Ay sınava geç kaldım. Ay ay. Ay sınava geç kaldım. Ay kesin sınava geç kaldım. Hemen şunlardan bir kontrol edeyim. Anne, ablamı neden bir rahatsız etmiyoruz? Bana ne, ben gideceğim. Çocuklar, ay çocuğum bir bırak, Allah Allah. Gel şuraya. Ablalarını bir bırak, bir rahat kalsın çocuklar. Gel biz seninle kahvaltı hazırlayalım. Öf anne tamam. Tamam gel bakalım. Bakalım uyanmışlar mı? Ben de geleceğim. Gel. Aa, kızım uyanmışsın. Evet anne uyandım. L G S sınavına çalışmıştım ya. O bir ay boyunca, bir ay boyunca vallahi öldüm. Ama bugün L G S sınavının günü, o yüzden hemen açtım. Bir kontrol ediyorum sorularım falan ondan. Tamam çocuğum. Pelin kalktı mı? Yok kalkmadı anne. Tamam. Pelin kızım kalk. Pelin. Üf, ne oldu anne ya? Allah Allah. Bir rahat bırakmadınız. Ya çocuğum. Çocuğum saat kaç oldu ya? Ya neyse ben gidiyorum. Kahvaltıyı hazırladın mı? He hazırladım. Ha hemen önünüze koyacağım ben zaten sınav var. Gel hadi birlikte hazırlayalım. Öf, ablam niye hazırlamıyor ya? Sanki ben büyüğüm ya. Küçüküm burada. Allah Allah ya. Ah ufal da cebime gir kızım ya. Tövbe tövbe ya. Ufal da cebime gir ya. Neyse gel şuraya. Ya ablam yapsın. Ay Allah'ım. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Annem kediyi kovuyor sizi. Kulaklarınız kanadı, özür diliyorum. Hadi gel bakalım buraya. Al bakalım. Ne yapalım bugün? Ee, ne yapalım bilmiyorum ki. Vallahi dolapta ne varsa yap işte. Yap işte değil, kalk çocuğum, sen ne yardım edeceksin? Ben yardım edeyim anne. Bırak sen onu. O anca tabletle oynaşın. Bak çocuk bile senden daha akıllı ya. Allah Allah ya. Allah Allah. Açalım bakalım ne var dolapta. Aa anne otur sen, ben yemek yapacağım. Neden? Nereden geldi yani? Bir sevgi bu şey. Öf anne otur ya. Aklıma bir şey geldi. Pa- patates ve şununla ve şununla bir şeyler yapacağım. Ne yapacaksın ki onlarla? Tavuğu anneciğim tuzlayıp bu şeyle böyle karıştıracağım. Sonra da patatesle birleştireceğim anneciğim, haşlayıp. E, tamam hadi gel kızım, biz üstümüzü değişelim. Babanı da hazırlayalım. İkisini de. Hazırladım neyse. Ay. Ha şöyle tüpün altında yakalım. Ay. Gideyim bari. Bakayım annem ne yapıyor.
Hmm, vanilya. Ay vanilya diyorum ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. E, köpeği e, bu aileye sahiplendim ama Vanilya'nın aynısı olduğu için Vanilya'ya benzetiyorum. Yani Queen'i çok fazla izlediğim için. O yüzden neyse. Queen yanlış anlama bu arada, bu videoyu büyük ihtimal izlemiyorsun ama senin fanların izliyorsa yani ben de senin fanınım zaten, ne diyorsun? Ne diyorum ben şu an ya, neyse. Neyse arkadaşlar, bundan sonra konuşmayacağım. İyi seyirler. Karamel gel bakalım canım. Acıktın mı sen de? Hav hav. Acıkmadın. Hav hav. Tamam, acıktıysan. Bakalım annemler babamlar ne yapıyor. Gel ben sana mutfakta yemeğini veririm canım. Hadi bakalım. Anne ne yapıyorsunuz burada? Kızım ne yapalım, üstümüzü giyindi, kardeşini giydirdim. Bugün Aqua Park'a gideceğiz. Yeni açılmış. Ne? Aqua Park mı? Biz okuldayken siz Aqua Park'ta mı gezeceksiniz? Bugün okulunuz yok ya, unuttun mu? Aa doğru da ama bugün pazartesi. Öğretmenin aradı beni, bugün iptalmiş ders. İşleri varmış hocalarının. Ha tamam, mutluluktan uçtum şu anda. Tövbe tövbe. Ama ablan gidecek yani, mecbur L G S sınavına gidecek. Neyse hadi üzerini değiştir gel, sen de yemek hazırladın mı? Hazırladım anne. Tamam, ne şey yapıyorsun? Gel hayatım. Tamam canım, geliyorum. Hmm, ne giysem? Bunu giyeyim. Aqua Park'ta bu güzel olur. Gel bakalım anne ya, ben sana şeyini de veririm, yemeğini yersin. Maşallah yani her şeyi de hazırlamış, hayret. Neyse şunları hazırlayayım. Son olarak bunları da getireyim de çocukları çağırayım artık kahvaltıya. Aa bakalım canım. Çocuklar hadi gelin. Ben gidiyordum zaten anne. Tamam ablanı da çağır, hadi gelin. Şöyle oturayım. Tamam hadi gelin. Tamam. Gel bakalım Vanilya, sen burada otur canım. Özür dilerim arkadaşlar bu arada. Temin Vanilya dedim yine. Özür dilerim, ağzım kayıyor. Gel bakalım Karamel. Neyse. Sen orada dur. Hadi abla gel. Üf, tamam geliyorum. Ay çok heyecanlıyım. Ay abla sen de ne kastın ha. Bir L G S'ye gireceksin. Ay bu L G S benim için hayatımın önemi yani. Sen ne diyorsun Allah Allah. Şöyle bir bakayım son kez. Ha tamam. Hı. Ay nefes alamıyorum artık, bayılacağım. Of abla kasma bu kadar, gel.
Ben çayları getireyim. Tamam, tamam. Şöyle getirdim. Şöyle koyayım. Yanmıyor zaten. Neyse. Şöyle sen içmiyorsun. Sen içeceksin, sen içeceksin. Evet, sen içeceksin. Bir de ben içeceğim. Tamam. Tamam. Yemek yedikten sonra. Ben gidiyorum anne. Nereye gidiyorsun? Ben gelmeyeceğim aquapark'a yani arkadaşlarımla takılacağım. İyi tamam hadi geç kalma. Anne ben de aşağıya iniyorum, hemen üzerimi giyip gideceğim. Tamam benim akıllı kızım. Tamam anne. Gideyim ben. Hemen koşmalıyım. Ay ne giysem ne giysem ne giysem. Ay. Ay o kadar heyecanlıyım ki bayılabilirim. Neyse şunu giyeyim, yok yok şunu giyeyim, dur şunu giyeceğim. Ha. Tam bunu giyeyim. Nerede benim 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 şeyim nerede benim ee, şey bu nerede bu? Ha tamam. Ay kitabım e, e, şey e, kitap yasak değil miydi? E, ikisi nereden çıktı ya? Of. Neyse. Çantamda kalemim kalsın yeter. Ay, gideyim bari ben. Evet çocuklar. Dersimiz bitti. Şimdi sınav olacağız. Tamam hocam biliyorum, ben zaten sınava gelmiştim. Sen kimsin? Ee, ben e, Defne hocam. Ha tamam canım, çantaları bırakıyoruz şuraya. Ay kanka ben çok heyecanlıyım. Aynen kanka ne kadar heyecanlıyım bilemezsin. Ver bakayım çocuğum şu kağıdı. Şunu da ver. Şunu da ver sadece. Şöyle şuraya koyuyorum, merak etmeyin elleme eşyalarınızı. Evet kalemler var mı? Tamam başka bir şey olmayacak. Başka kimse gelmedi mi? Ee, bilmiyorum hocam, gelmediler galiba. Ee, arkadaşlar gelmedi çünkü hocam korkuyorlar. Yarısı benim mahallemde oturuyor o yüzden. Anladım. Anladım. Siz burada bekleyin, ben kağıtları getireceğim. Geldim çocuklar, alın bakalım. Sen de al. Hı, bu da benim soru cevap şeyim. Bunu böyle koyayım, görmeyin. Tamam çocuklar başlayabilirsiniz. İki saat sonra. Hocam benim bitti. Tamam çocuğum. Verebilirsin. Getireyim hocam. Ay. Getireyim hocam.
Buyurun. Tamam çocuğum, otur yerine. Tamam hocam. Size, senin bitti mi canım? on beş saniye, aman on beş dakika kaldı. Ee, benim de bitmek üzere hocam. Bir soru kaldı. Tamam. Benim de bitti hocam, buyurun. Tamam. Bir dahaki derse kadar ben bunları okurum. Siz teneffüse gidebilirsiniz. Teneffüs olur. Kanka ben çok heyecanlıyım. Nasıl geçti acaba? Ay kanka çok kasıyorsun sen ya. Şuraya bak. Öf, ne kasması ya. Ben bir aydır çalışıyorum. Bir ay ne demek biliyor musun? otuz bir gün demek. otuz bir gündür çalışıyorum. Allah Allah ya. Üf, anladık ya. Biz de çalışıyoruz. O kadar da şey değiliz ama senin gibi. Üf, anlamıyorsun. Ben gece gündüz çalıştım ya. Öf kanka ya, kasma bu kadar. Alt tarafı kazanmazsan mesleğin olmayacak yani. Alt tarafı falan değil, ben hayatımı kurmak istiyorum. Öf ya, tamam anladık. Biz de istiyoruz, sanki istemiyoruz. Allah Allah ya. Teneffüs biter. Ay, teneffüs bitti. Hemen gidelim yerlerimize. Hoca okuyacağını söylemişti. Evet çocuklar, okudum. Evet hocam. İkiniz de e, ben bunları gidiyorum müdüre vereceğim. Müdür de kontrol edecek. Bir dahaki ders müdürün odasına, yani bir dahaki ders dediğim bir dahaki ders yok. Bir dahaki e, teneffüs gideceksiniz öğretmeninize, yani müdüre hanıma. Bunları e, sınav sorularının cevabını falan size söyleyecek işte, anladınız siz. Buyurun müdürüm. Tamam canım, ben bunları bir kere daha kontrol edip çocuklara puanını söylerim. Tamam müdür hanım. Teneffüs olur. Öf ama ya çok sıkıldım ben bu olaydan. Ben sen dedim hemen söylemezler diye. Öyle bir şey demedin. Öf demedim ama yani senin kadar kasmadım en azından. Öf tamam ya, Allah Allah. Bir şey dedi sanki, tövbe. Teneffüs biter. Derse girelim. Çok heyecanlıyım. Öf tamam ya, anladık. Hocam e, müdürün yanına gidin canım. Tamam hocam, gidelim müdürün yanına. E, müdür hanım, bizim puanlar yani şeyler. Canım sen dışarı çık Defne. Tamam. Al canım diplomanı. Al bakalım, bu da senin puanın. Ne, C mi? Evet canım, e, kazanamadın ama ben sana bir kıyak geçtim. İstediğin her şey değil de sadece bir e, nasıl desem anlatamadım şu anda sana ama orada sana söylerler yani, staj göreceksin falan. Tamam hocam.
Kanka kanka ne oldu? Yok bir şey, C almışım. Annem babam hayal kırıklığına uğrayacak. En azından B alınca bana bir telefon alacaklardı ama artık o da yok. Ya kanka üzüldüm senin için. Öf ya. Ya ne kadar üzüldüm. Ay keşke benim de kötü çıkmasa. Defne sen gel, gel bakalım canım. Tamam hocam geliyorum. Bir e, şöyle bir. Canım ben seninkileri almayı unuttum. Alıp geliyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Bayılacağım herhalde heyecandan. Al canım. Bu e, aldığın puan. Bu da diploman. Evet arkadaşlar, bu filmimizin yani Toca Life ailesi bir arada dizimizin birinci bölümünün sonuna geldik. Ee, daha fazla çekemeyeceğim çünkü on beş e, dakika çekebiliyorum sadece. Ben de çok uzatmak istemiyorum o yüzden. Zaten internet de kötü yani on ikide falan yüklenir bu video falan diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, ben şu an saat on buçukta çekiyorum. onu kırk geçe falan yayınlarım. Neyse boş yapıyorum. Bu arada arkadaşlar e, film içerisinde vanilya, köpeğin adına vanilya falan dediysem e, özür dilerim. E, yani Queen'i kopyalamak gibi bir niyetim yoktu yani. Özür diliyorum yani ondan da buradan. Neyse arkadaşlar, filmimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu filmin ikinci devamının yani gelmesini istiyorsanız beş e, beğeni yeterli. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.